Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Ee, Clash Alper kanalına. Bugün sizlerle beraber elimdeki şeyleri, ne deniyor ona? Bebek ejderleri bitireceğim. Ve ardından küçük köyde birazcık madalyon alacağız. Hepsini alacağımıza söz veremem. Çünkü video uzayınca YouTube'a yüklemesi çok uzun sürüyor. Mesela ben önceki videomda on beş dakikadan uzun olduğu için iki saat böyle iki adımlı doğrulama falan olaylarıyla uğraştım. O yüzden bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Hem bir yandan duyuru videosu gibi bir şey olacak arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen savaşa geçelim. Ee, arkadaşlar gerçekten bugün iki video atmayı düşünüyorum. Bu iki videodan sonra gerçekten şey yapmayı düşünüyorum. Şey edit yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mesela ben e, oyun ararken siz çok bekliyorsunuz. E, ilerletebilirsiniz ama ilerletmek de yani orayı bulmak, nerede savaştım falan bulmak birazcık zor olabilir. E, hıp hızlı geçeceğim ben. Hadi. Of. Bir de ilk seferde çıksa güzel olur ya. Şansımıza küselim artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu köy güzel gibi ama yok ya, güzel değil, boşver. Bu da güzel değil. Keşke askerlerim güzel olsa da size güzel saldırılar izletebilsem arkadaşlar ya. Ne ordu kampı full, ne laboratuvar full, ne kışlalar full. Elektro saldırısı yapayım diyeceğim. Elektro eğitmek yirmi dört dakika. Çünkü bir tane kışlama elektro eğitebiliyor. Ee, sonra daha ben de buz golemi açık bile değil arkadaşlar. Şimdi buradan iksir alıp çıkalım. Şöyle şuraya, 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 şuraya. Ee, bir de şuraya. Bu birazcık zorlanacak. Onun arkasından yardım atayım mı? İnşallah kraliçeyi öldürür. Öldü kraliçe, tamamdır. Şunu şuraya, şunu da şuraya attığımız zaman tüm iksiri alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bilmem dedim bilmiyorum ama e, bunu duyuru videosu demiştim. Duyuru videosu derken e, bundan sonraki video gene elektro saldırısı olacak. Köy yani e, şey liglerde. Aldık tüm ganimeti. Yıldız almayalım çünkü kupa düşelim. Devam edelim hemen. beş tane yavru ejderle hayvan gibi ganimet aldım arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yavru ejderler çok iş yapıyor arkadaşlar. Leveli biraz düşük olsa da gene iş yapıyor ya. üç level ideal bence. Son leveli zaten beş level. Çok farkı var biliyorum ama gene de iyi ya.
Yani bebek ejderleri harcayacağım dedim. Sadece yirmi üç tane bebek ejder harcamayı düşünüyorum arkadaşlar. beş oldu. Evet beş oldu. Ee, bir ordu kampı düzeyinde. Yani bir ordum yirmi üç tane bebek ejder alıyor arkadaşlar. Evet. E, hata istem sonucu uyum değil. Hata düzeltmeleri ve bir takım iyileştirme içeren geri güncellemesi uygulama mağazasına geldi. Güncelleme gelmiş arkadaşlar. Oyunu tekrar yükle diyelim. İnşallah bir daha güncellettirmez bize. Güzel, güncellettirmedi. İlk kez böyle bir hata verdi. Ben de şaşırdım arkadaşlar ya. Neden böyle bir hata verdi ki? Mağazamıza bir şey bir şey geldi falan filan dedi. Güncellememiz mağazamıza geldi dedi. Bakalım. Bu köy güzel arkadaşlar. Yıldırımlarımı harcamayı düşünüyorum. Yok ya. Bir taşta iki kuş yapamayız. Çok zor. Bilmiyorum ama yapabiliriz. Bende o şey var. Kabiliyet. <laughs> Yok abi yapamayız. Manyak mısın ya? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Ee, bir, iki, üç, dört. Ee, sonra bir, iki, üç, dört. dört yok. bir, iki attı. Gerisi kaldı. on sekiz tane harcamak istiyorum arkadaşlar burada. Ee, klan kalem harcamak istemiyorum. Çünkü bizim yani şimdiki olduğum klan bağış yapmıyor ya. Yani bağış yapacak adam yok. Bağış yapsa bile çok düşük levelli birimler falan bağışlıyorlar. O yüzden klan kalemi harcamak istemiyorum. Ee, şöyle dışarıdaki ganimeti alsınlar, benim için o yeterli ya. Şunlar çok sıkıntı yapıyor. Şunu atalım. Yanlış yer attık gibi geliyor ya. Bastım. Bastım gitti artık, yapacak bir şey yok. Şu da ölmedi en azından. Ama birazcık yaşadı ya. Çok az yaşadı. Benim geri zekalı yavru ejderlerim. Her zamanki gibi geri zekalı olsanıza ya. Bak buradaki vurdukları şeye ondan sonra madene dönerlerdi normalde. Evet, onu da alsınlar. Savaşı bitireyim. on altı olmuş. iki tane yavru ejderimiz kaldı. Ee, şunu toplayayım. Mouse biraz sıkıntılı arkadaşlar ya. Mouse'dan mı bilgisayardan mı kaynaklanıyor? Hiçbir fikrim yok. Aa, harcamışız lan hepsini. Tamam, güzel. Hemen şeylerimizi eğitelim. Ne diyeyim yani? Elektrolarımızı. Yıldırımlarımızı eğitelim. Tamamdır. Ondan sonracığıma küçük köyden de bir takım saldırılar yapalım.
Evet. Ee, buna aşağıdan saldırmayı planlıyorum ama e, çok fazla ezici var ya şeyin yanında. Köy binasının yanında. Devleri eritecektir. O yüzden devleri üstten salmayı düşünüyorum. Şuradan şunu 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 aldıktan sonra bari ezici ölsünler, değil mi? Daha mantıklı geliyor. Şöyle yapalım. Bir güzel şey de çıktı orada. Ne deniyor ona? Ee, şundan. Gizli Tesla, aynen gizli Tesla. Bir duvarı yıkamadım be koçum. Bir duvarı yıkamadım be. İnşaatçı. Tankla diye koyduk orayı. Hiçbir şeyi tanklamadı gerçi ama. Neyse, topu tanklayacak. Bir de fırını tanklayacak. Orası güzel. Eziciye daha ulaşmadık. Ulaşmayalım zaten. Evet. Hadi oğlum eziciye vur. Güzel. Köy binasını alır mıyız ya? Düşünmüyorum. Alacağımızı düşünmüyorum. Hadi. Ah be, öldü. Hadi şuna vur. Barbarlar eziciye çekiyor, tamam mı adamlar? Orası kötü oluyor birazcık. Ezici de şuna vurursa. Ezici ne ya? Şey, kahraman. İnşaatçı köyü kahramanı diyelim. Robot gibi bir şey. Özel gücünü bastım. bir, iki, üç. Güzel. Güzel tanklıyor diye düşünüyorum ya. Küçük köy kahramanı. O da aklıma gelmiyor ya. Güzel. Tam öleceği sırada bastık. Güzel oldu. Vur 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 abi. Öldü. Tak. Top iki, üç vuracak. iki vurdu. Tamam. Bu kadar yeterli. Ee, Dera tarafından klanan atıldı. Neden klanan atıyorsun lan? Şöyle artık altınımızı harcamamız lazım arkadaşlar. Şöyle devimizi şuradan bir geliştirelim. Kahraman kitabını kullanmak istemiyorum. Ee, fırını verelim mi ya? Direkt verelim bence fırına. altı level olsun. Bize zorluk çıkarmasın sonra ya. Direkt aynen ver işte. Bir madalyon daha alalım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu birazcık duyuru videosu olduğu için veyahut da benim kısa bir video olmasını istediğim için öyle yapayım. Ee, yüzdeliğe saldıracağım çünkü köy binasını bile alamam ben bunu. Şunu şuradan atalım. Bunları şuradan. Şunu da şuradan. Şunun özelliğini ver. Ortalarına da bunları yay. Güzel. Keşke şunun yanına koymasaydım ya. Bunlar bayağı vuracak. Neyse. Sıkıntı yok. Bastım.
Toplar çok iş yapacak ya. Aa, ölmüş lan ikisi. Şu dört olacak şimdi. Özelini ver, özelini ver, ölme. Heh. İkisi burada hala yaşıyor. Ölecekler şimdi ama iyi seyredin. Abi bunlar da ölmüş. Neye öldünüz oğlum? Neyse, başarılı bir saldırı değildi. Kabul ediyorum. Zaten başarılı bir saldırı olamaz. Baksana şuna. Adamlar nasıl bu savunmalarla benim kupamda karşıma çıkabiliyor onu bilmiyorum ya. Tamam diyelim şuradan. Yenildik ki. İnşaatçı binası yok edildi. Bir yıldız oradan garanti zaten. Ödüllerde ne var? Araştırma iksiri. Araştırma iksirini severim. Güzel. Evet. Devam et. Yüzlemiş. Tamamdır. Hadi fullleyebileceğim bir köy. Lütfen. Ah. Gene yedik. Ah shit. Here we go again. Devleri şuradan atarsam yanlış yere gittiniz be ya. Tak. Böyle hayvan gibi yayacağım bu sefer bunları. Bakalım böyle nasıl bir şeyler olacak. Oo güzel, içeri girecekler. Devler sağa doğru gitmezse şöyle sollamasına tak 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 tak. Şu eziciye gelmeden bitirirlerse tüm savunmaların işini. Güzel olur. Evet, soldan üç tane gidiyor. Sağdan da üç tane gidiyor. Bir şey değişmedi. O üç tanesi G G'ye. Güzel. Şunun özelliğine basalım. Ezicileri yok ettik ama birazcık geç oldu ya. Neyse, iki yıldızımızı aldık. Belki adam bizden iki yıldız alamaz. Kim bilir. G G. O depoyu alamaz. Tamam, bitirelim. Adam hala savaşıyor ya. Hadi oğlum. Bir şans. üç gün mü? üç günmüş ya. üç gün ne oğlum? İksir deposu boş. Altın deposu boş. Şunun özelliğini basalım. Saldırsana karşı. Ne yapıyorsun hala? Köyümü üçlüyormuş. Bir zahmet üçlesin ya. Bu ne oğlum ya? Yeter ya. Sinir oluyorum. Bu köyü alayım be lütfen. Bu köyü alamazsam artık video çok uzayacak arkadaşlar. Bitirmem lazım gerçekten. Ee, abi ya. İlk önce ezici yapmak istiyorum özelliğini basmadan. Ondan sonra şeyle e, neyle toplarla ezici yok ettikten sonra devleri salacağım. Ee, toplar tak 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 kardeşim.
Devleri veriyorum artık. Benden günah gitti. iki, üç. Öldü, öldü zaten Ezci de. Güzel. Hadi oğlum. Özellik. Tamam. Ezci de fena tanklamıyor ya. Ezci dediğim yani şu. Niye ezci diyorsan ona artık. Nasıl bir alışkanlıksa bilemedim şimdi. Köyü fullleyebilir miyiz ya? Zor fullleyemeyiz. Şurada bir tane çift top falan filan. Zor yani. İkinciye kalkar bu arada. Kalktı. Kalkmadan işini bitirdiler zaten inşaat şeyini. Kahramanlığı. Hadi oğlum birazcık yüzdelik verin. Şunu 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 alın, tamam mı? Kazanırım gerçekten. Havan topu. Sakin ol çavuş. Niye herkes aynı yere vurmuyor ki onu anlamıyorum. Çok önceden onun güncellemesi gelmişti. Hepsinin aynı yere vurma güncellemesi. Çok önceden. G G. Tamamdır. yüzde seksen üç yıldız. Kazandık da bana. Kaybettik yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Madalyonları da artık bir sonraki video toplarız. Ee, bu kadardı arkadaşlar video. dört dakika kalmış. İki taş vermeyelim ya. Boşver. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, kanalıma abone, e, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün Clash of Clans videosu çekiyorum arkadaşlar. Hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kay.